Malatya'da 2014 yılında kaybolan ve 6 Şubat depremlerinde yıkılan bir binanın temelinde cansız bedeni 2024 yılında bulunan Hüseyin Bağatur, 50, cinayetine ilişkin davanın ilk duruşması, Malatya 5. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülmeye başlandı. Bağatur'un kaybı, yıllar sonra ablası Zahide Kopan'ın 6 Nisan 2020 tarihinde Star TV'de yayımlanan Gerçeğin Peşinde programına katılmasıyla yeni bir boyut kazandı. Elde edilen yeni bilgiler üzerine dosya yeniden açıldı. İlk başta sonuç alınamasa da, Malatya İl Emniyet Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ekipleri olayın peşini bırakmadı. Soruşturma derinleştirildikçe, Hüseyin Bağatur'un öldürüldükten sonra araziye gömüldüğü ve cesedinin üzerine temel atılarak bir ev inşa edildiği ortaya çıktı. Korkunç gerçek, evin 6 Şubat depremlerinde yıkılması sonrası emniyet ekiplerinin şüphe üzerine yaptığı kazıyla gün yüzüne çıktı. Yapılan incelemede Bağatur'un kafasına kurşun sıkılarak öldürüldüğü tespit edildi. Malatya Cumhuriyet Başsavcılığı, Bağatur'un eski eşi Hediye Geçen, 53, sevgilisi olduğu iddia edilen Ali Rıza Türker, 45 ve Ali Rıza Türker'in kardeşi Bayram Türker, 39, hakkında tasarlayarak öldürme suçundan cezalandırılmaları talebiyle iddianame hazırladı. Duruşmaya, Diyarbakır cezaevinde bulunan tutuklu sanıklar SEGBİS, Ses ve Görüntü Bilişim Sistemi üzerinden katıldı. Ancak sanıklar, SEGBİS ile savunma yapmayacaklarını belirterek, mahkeme huzurunda ifade vermek istediklerini dile getirdi. Mahkemede dinlenen Bağatur'un çocukları dikkat çekici beyanlarda bulundu. Hüseyin Bağatur'un çocukları, babalarının öldürülmesine dair tanıklık yaptı. O dönem yaşları küçük olan dört kardeş babalarının şehir dışında çalışması nedeniyle yokluğuna alışık olduklarını, ancak dedesinin cenazesine gelmeyince şüphelendiklerini ve boşanan anneleri yerine halalarının kayıp başvurusunu yaptığını söyledi. Mahkeme heyeti, sanıkların tutukluluk hallerinin devamına karar verdi. Sanıkların Malatya'ya getirilerek mahkeme huzurunda ifadelerinin alınması ve dosyadaki eksikliklerin giderilmesi amacıyla davayı erteledi.